Yüzlerce yıldır adaletsizliklere maruz kalan ve yüzlerce yıldır da adalet için direnen halkımız merhaba. Almanya'da yüz yirmi dokuz A B davası başlıyor. Dava on dört Haziran'da. Devrimciler faşist yüz yirmi dokuz A B yasasından mı yargılanacaklar, yoksa devrimciler faşist yüz yirmi dokuz A B yasasını mı yargılayacaklar? Almanya devrimcileri sanık sandalyesinde oturtmak istiyor. Fakat dava çoktan tersine döndü. Sanık sandalyesinde Almanya oturuyor şimdi. Almanya, Özgül Emre, İhsan Cibelik ve Serkan Küpeli'yi sanık sandalyesinde oturtmak istedi. Almanya emperyalizmi onları nelerle suçluyor bakalım. Yaz kampı düzenlemek, arkadaşının cenazesinde tabutunu taşımak, mezar başında bozlak okumak. Evet, yanlış duymadınız. Grup Yorum üyesi tutsak İhsan Cibelik'e yönelik suçlamalardan biri de bu. Devam ediyoruz suçlamalara. Çocuk korosu, gençlik korosu kurmak, ırkçı bir cinayete karşı protesto gösterisine katılmak. Bunların hiçbiri Almanya yasalarında suç değil. Ancak yüz yirmi dokuz A B yasasının mantığı bu zaten. Yasada suç olmayan bir şeyi devrimciler yapınca suç haline geliyor.
Devrimci sanatçı İhsan Cibelik e, bu gibi etkinliklere destek verdiği için, bu gibi etkinliklerin düzenlenmesine destek verdiği için, çocuklarımızla çocuk korosu çalışmalarında bulunduğu için, çocuklarımıza e, masal okuduğu için bugün Alman emperyalizmi tarafından suçlanıyor. E, bu e, tutuklanma gerekçesi olarak, suç olarak sayılıyor. Yine aynı şekilde devrimci gazeteci Özgül Emre de e, çocuklarımıza masal okuduğu için, e, burada seminerlere katıldığı için, e, yine e, kampın e, organizesinde e, dayanışma içerisinde bulunduğu için yine bu da Özgül Emre'nin tutuklanmasında gerekçe olarak gösteriliyor ve yine Alman emperyalizmi bunu e, suç sayıyor.
Haberlerimizin devamında yüz yirmi dokuz yasası üzerinde duracağız tekrar. Devrimcileri bunlarla suçlayan Almanya'nın suçlarına bir bakalım. Dediğimiz gibi bu dava çoktan tersine döndü.
Sanık sandalyesinde şimdi Almanya oturuyor. Peki Almanya'nın suçları nedir? Suç bir. Faşist bir yasayla iki yüz yıldır devrimcilere, halka karşı terör uygulamak. yüz yirmi dokuz A B yasasının kendisi bir suç. Suç iki. Bu faşist yasayla devrimcileri, ilericileri, antifaşistleri yargılayıp yıllarca hapiste tutmak. Suç üç. Yine bu yasaya dayanarak hapishanelerde devrimcilere karşı tecrit uygulamak. yüz yirmi dokuz A B davası başlıyor. İlk duruşma on dört Haziran'da saat dokuz otuzda Düsseldorf'ta. Tarihi bir dava bu. Adaletten yana olan herkes, Nazi yasalarına karşı olan herkes, ırkçılığa, yozlaşmaya karşı mücadeleden yana olan herkes o gün orada olmalıyız. İşimiz olabilir, okulumuz olabilir, çocuğumuz olabilir veya başka herhangi bir engelimiz olabilir. Engeller aşılabilir. Mutlaka bir yolunu bulup, koşullarını yaratıp o mahkemede olmalıyız. Özgül Emre'yi, İhsan Cibelik'i, Serkan Küpeli'yi yalnız bırakmayacağız.